Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2021'in ikinci bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar PES 2021 Konami Studio biliyorsunuz arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Videoyu hemen geçeceğim. Ama videoya geçmeden önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna basıp beğenmeyi unutmayın. Böyle benim dediğimi yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar PES 2022'nin de çıkmasına az kaldı. Bir önceki videomda da söylemiştim. Bunda da söylüyorum. Ve bu videomda daha çok az kaldı. Birkaç gün kaldı. Evet, PES 2022'nin çıkmasına mobil olarak normalde PlayStation 5'te çıkmış. 4, 3, 2, 1 gibi PlayStation'larda PES 2022 yok. Arkadaşlar 4'te yok. 3, 2, 1'de kaldırmaz zaten. 5'te tek var. O da daha işte arkadaşlar. Ama biz tablet ve telefon oynadığımız için mobil oluyor ve mobilin de çıkmasına az kaldı. O zaman arkadaşlar bir de şu mektuplar var. İşte arkadaşlar bakın PES 2022 işte e-futbol, e-futbol diye şeyler göndermiş. Etkinlik moduna bakıyoruz. Arkadaşlar bir önceki videomuzda işte bunu bitirmiştik. Bakın tam da arkadaşlar burayı. İşte arkadaşlar sonra buraya gelmiştik arkadaşlar. Ama orada oynayacak bir şey olmuyor. İşte arkadaşlar 1, 2, 3 gibi goller var. Bugün sizinle buraları bitirmeyi düşünüyorum. 2, 2'ye gidemesek de arkadaşlar yanlış dedim. 3'e gidemesek de 2. Umuyorum. Bu videomuz biraz uzun olabilir. Bilmiyorum. Şu düşmanımızın takımına bakalım. Bir efsanevi, iki efsanevi varmış. Arkadaşlar karşı takımımızı tebrik ediyoruz ama biz kazanacağız tabii. Sizin gücünüz arkadaşlar. Her abone butonuna bastığınızda bizim takımımıza ve benim oynayışıma daha çok güç gelecek. Hadi arkadaşlar başlayalım maçımıza. Galatasaray, Galatasaray. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar yoruma yazsın. Zelenski. Arkadaşlar Zelenski deyince benim aklıma Ukrayna'nın başkanı geldi. Zelenski.
Hadi be aslanım. Hadi. Arkadaşlar yani niye faul yapıyorsunuz? Niye? Faul yapmanın arkadaşlar offside mi? Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ya. Ama bu offside'ı hiç sevmiyorum. Offside'ı sevmeyenler lütfen bana söyleyebilir mi? Kanka pasa basacağım. Pas pas. Ana. Arkadaşlar kalecileri biraz kolaymış. Arkadaşlar hep özellikle ski'yi görünce. Hay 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 hay. Oh no. Arkadaşlar biraz ciddiye bağlanmanın vakti geldi. Karşı takımımızla halaya geçerken bir gol yedik arkadaşlar. Hem de Napoli'ye gol yedik. Artık oyunun vakti değil. Gerçek oynamanın vakti lan. Ve arkadaşlar ağzımı bozuyor. Ya hocam. Temizle aslanım benim. Ne? Hocam ben arkadaşlar ben Zelenski'den çok sıkıldım. Çok boş bir oyuncu. Ya kardeşim sen boş yerde niye kayıyorsun? Koskoca Scholes'un. Peter Scholes'un ve yani zamansızca, gereksizce kayıyorsun. Sana yakışıyor mu bro? Arkadaşlar buradan bir gol. Aslanım benim, aslanım. Ne oldu Napoli? Hoppa hoppa. Arkadaşlar gol. Vay canına. Arkadaşlar biraz ciddiye bağlanma vakti geldi yani. Tamam eğlencesine oynuyor olabilir ama yenilmek bize yakışmaz arkadaşlar. Sizin bana gönderdiğiniz beğenilerle daha da çok güçleneceğim arkadaşlar. Devam. Yani bu gol bize yakışacak bir goldü. Arkadaşlar lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Sizinle gelişmek, yeni kutular açıp yeni oyuncular almak, PES 2022'de seri yapmak ve gol. İşte arkadaşlar size dediğim gibi bana destek olmayı istiyorsanız destek yani. İnşallah bana destek edersiniz arkadaşlar. Takip edin. Unutmayın arkadaşlar. Takip. Ve arkadaşlar ikinci golümüzü attık. Ne diyoruz? Sü! Ve devam ediyoruz.
Cristiano Ronaldo. Aynen arkadaşlar. Ay. Hadi Sunghyun, sana o kadar para verdik. Hadi. Arkadaşlar bu Sunghyun'i ben 3 kutuda açtım. Bir kutu 25 olduğuna göre, 2 kutu 50 bin olduğuna göre 50 bine arkadaşlar işte 7500. What? Abi arkadaşlar faul bana olacaktı, penaltı. Ama arkadaşlar topu aldım oradan. Neyse. Olamaz Cristiano. Hoppa. Tabi her zaman. Skolet. Skolet. Skolt koşuyor. Skolt. Skolt, Skolt, Skolt ve uzaktan. Oh arkadaşlar bir de bak. Arkadaşlar de bu Napoli'nin kalecisi kötü ha. İyi isabet etseydim gol olabilirdi arkadaşlar. Çok güzel bir gol olacaktı ama. Arkadaşlar 4 şut atmışım. Sadece biri mi gol olmuş? Oho. Efsanevi değilsin sen, kendine gel. Böyle çalınmak yok sende. Tamam mı? Mbappe aslanım benim, koş. Arkadaşlar Mbappe biraz koştuktan sonra panter gibi koşuyor. 3 fake. Bu arkadaşlar. Mbappe. Arkadaşlar Kylian Mbappe. Kylian çekiciyle Bruce kaleye bir gol. 2-1 devam ediyoruz arkadaşlar. İlk yarı sonu. İlk yarı. Arkadaşlar takımımızın yorulanlarına bakalım. İleri. Takım yönetimi. Sonra. Evet. Yorulan hiçbir oyuncumuz yok. Hepsi yeşil, devam. Top bizde başlamış ilk öncelikle. Demek ki top şimdi. Hayır, onlarda başlamış. Ha. Ama arkadaşlar bizde başlamamış mıydı? Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda olmayan bir çalımı kendi başıma yaptım. Hoppala! Hayma be aga be.
Fabian Ruiz. Zelenski. Zelenski. Suguimin. Suguimin. Aslan parçası. Barararınt. Aslan. Topu çok uzağa mı attın diye düşünürken ara pas. Ara pas. Wow! Duf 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 duf. Duf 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 duf. Duf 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 duf. Evet arkadaşlar, faul. Keltoş bana koş ne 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 ne. Arkadaşlar ben keltoş hakemleri sevmiyorum. Oh! What the fuck? Abo! Abo, bakamıyorum arkadaşlar. Anam. Anam. Hay ben senin vereceğim. Oy! Aslan! Arkadaşlar Survivor'daki adamın akıl ismi ya. Aslan çocuğun. Korner mi? Arkadaşlar ben korner kullanmayı bilmiyorum. Duf duf du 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 duf. Duf duf du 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 du. What the fuck it? Hay benim Ronaldo'm, koşsana niye koşmuyorsun? Koş koş Ronaldo. Koş bak orada top var. Koş koş Ronaldo. Koşmazsan topu kaçırırlar. Uf uf Ronaldo. Şikini geri uy. Uy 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 uy. Dolphins'ten öyle bir hareket beklemiyordum. Ne? What the fuck? Olele. Bastiwa Gerson mu? O zaman ben, hoca arkadaşlar ben bazen Gerson'la Mbappe'yi karıştırıyor olabilirim. Evet. Koş koş Ronaldo. Koşsana sen Ronaldo. Puf tuf to fight. Koş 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 Ronaldo. Run run Ronaldo. At o golü kaleye Ronaldo. Ronaldo atamadı. Ver Mbappe. Mbappe atar oradan bir gol.
Arkadaşlar çok güzel bir müzik buldum. Müzisyen değilim ama bende bir müzisyenlik ruhu var arkadaşlar. Bir matematik öğretmeni ruhu var, bir başkanlık ruhu var, bir müzisyen ruhu var. Ben neyim bilmiyorum arkadaşlar. Neyim, ben neyin nesiyim, ben hangi... Bir arkadaşlar bir matematik öğretmeni ruhu var, bir İngilizce öğretmeni ruhu var arkadaşlar. Bir başkanlık ruhu var, bir futbolcu ruhu var. Bir de avukat ruhu var. Bende ne var bilmiyorum arkadaşlar. Benim ruhum ne yapıyor bilmiyorum. Hay! Ne man fight? Hemen golü nasıl atamazsın aslanım benim? Arkadaşlar. Nasıl? Nasıl? Ana! Arkadaşlar. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Sinirime hakim çıkamıyorum. Uy hadi aslanım benim. Hop yaparlar hareketi. Bir dakikada bir gol arkadaşlar. Dakikada bir gol. Yine sü yaptı. Bu da arkadaşlar Muslera gibi çırpınıyor ama bu Muslera değilsin sen. Sen benim tam tamına bir kaleci değilsin ya. Hocam arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden bir alıştırma maçı yapayım dedim. Sizin karşınıza şey çıkmayayım arkadaşlar. Böyle kötü oynuyormuş gibi çıkmayayım dedim. Arkadaşlar bir oynuyorum bakıyorum. Bir tane adam kaleye Mesut Özil'i koymuş dedim. Ne alaka Mesut Özil? Sonra arkadaşlar böyle YouTube'da geziniyorum diyorum. Bir video atmadan önce bir YouTube'da gezin. Adam challenge yapıyormuş arkadaşlar. Biz de o challenge'ın neyi olmuşuz? Kurbanı arkadaşlar. Ceza sahasına girmeme challenge. Arkadaşlar takımı da bayağı büyük adamın ha. Ama arkadaşlar 7'ye 3 yenilmiş olabilirim. Bir Lewandowski var, bir Mbappe var, Ronaldo var. İyi oynuyordu. Takım ruhumuz arttı. Tamam, geriye basıyoruz. Mücadele 2'ye basıyoruz.
Orta seviye Bayer Leverkusen. Orta seviye bir takım oynuyoruz. Takım ruhumuz 2169. Diğer takımın gücü 1731. <clears throat> Arkadaşlar dininizi bozmak yok. 31 sayı. Küfür değil, sayı. Tamam arkadaşlar. Kendinizi hiç böyle boş şeyler için yormayın. Dininizden çıkmayın. Sürekli Allah'a ibadet edin arkadaşlar. Böyle sayılar ne bileyim 31'miş, 62'ymiş. Yani daha onların anlamını bilmiyorum arkadaşlar. 31'den okulda bir kişi bana 31 dedi. Ben dedim diyorum sen kardeşim matematiğini geliştirmeye çalışıyorsun. Böyle yok kanka sen sana küfür etsen anlamıyorum diyorum. Ne boş şeyler. Sayının küfür olduğu, sayının küfür anlamı nereden çıkmış arkadaşlar ya? Allah size ne güzel anlamanız için rakam vermiş. Siz o rakama küfür diyorsunuz. Çok günah şeyler. Yapmayın. Sizin için diyorum. Dakikada bir gol hocam. Sü. Arkadaşlar ben orada ne yaptım hiç anlamadım ki sizinle size konuşma yapayım derken hiç anlamadım. O nasıl gol Ronaldo? Ne bileyim arkadaşlar işte. Sesi de kısalım. Başkalarını rahatsız etmeyelim. Ve devam. Koşuyoruz. Arkadaşlar çapraz bacak yapamıyorum ya. Tamam çapraz bacağın hangi tuşlara basılıp yapılacağını biliyorum ama. Bir dakika kaç dakika olmuş? 17. İşte iyi olmuş. Çok olmamış. Cristiano Ronaldo. Ya bir rovaşita bekliyordum kurtarmak için. Tamam hocam şimdi arkadaşlar adamı... Hayır. Sen ne çaç kullanıyorsun aga? Tamam pası geç geç işte. Bir üstten pas. Ya havle ya vela ya. <clears throat> Ha, kaleci koş, kaleci koş, kaleci, kaleci, kaleci. Aslan Muslera. Arkadaşlar bir Muslera'ya benziyor, bir Neuer'a benziyor, anlamadık ama. Ne? What the fuck?
Arkadaşlar bu adam nereye gidiyor anlamadım. Düş kendi kalesine mi gol atmaya? Bilmiyorum. What the fuck diyor. Abo. Abo. Penaltı gibi bir şey arkadaşlar bu. Arkadaşlar ben de olsam bu golü kaçırmam. Hiç kimse bu golü kaçırmaz ya. Arkadaşlar penaltı gibi bir şey. Atıyorsun çizgiyi ya sen. Muslera dedik. Bağrımıza bastım be. Tuh. Hay ben ama uğursuz lazım. Muslera dedik. Bağrımıza bastım. Ne yürü? Ne yürü? Ne yürü? Sen nasıl? Oy! Ne oluyor lan? Adam kaleci mi yoksa orta saha mı belli değil. Ne oluyor? Olamaz. Ne gol? Hoppa. Lan Mbappe, sen nasıl Mbappe'sin? Sahte Mbappe.
Berbat çi
Hiç anne ödevi bitirdiniz. Arkadaşlar annem değil. Ben ders çalışmaya gideceğim de. Hop. Şöyle bir pas. Ronaldinho. Ronaldo sen nereye gidiyorsun canım benim? Huy, ne yapıyorsun sen bro? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kanka? İki golümüzü atmadık ya. İki golümüzü atmadık. Aga. Evet arkadaşlar çok kötü oynadık. Maalesef çok kötü oynadık. Arkadaşlar ben belki yarım saattir oynuyorum ama size kısaltılmış halini göndermeye çalışacağım. Çünkü arkadaşlar bu yeni bir YouTube'a ikinci attığım video. Daha ne bileyim kısaltmadır, müzik eklemedir bilmiyorum. Capcut'tan yapıyorlarmış herhalde. İşte deneyeceğim, yapmaya çalışacağım. Uy, gol mü? Aslanım.
<laughs> Arkadaşlar o kaleci nasıl o golü tutmaz ya? Benimki de o kadar penaltı tutamadı ya. Hop. Dokunma. Hocam faul. Faul hocam faul. Faul faul. Bana ne free kullanacağım hocam faul. Eliyle dokundu hocam. Lan arkadaşlar çaktırmayın. Çaktırmayın çaktırmayın. Hop. Oy faul. Hıyar herifler. Var kaç yapacağım izin vermiyorsunuz. Şut atacağım izin vermiyorsunuz. Siz niye izin veriyorsunuz? Yeter ulan yeter. Yeter diyemiyoruz arkadaşlar. Olmuyor, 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 olmuyor. Hop Mbappe, Ronaldo, Ronaldo beleş gol mü? Ve yeter ulan. Arkadaşlar orada ne oldu? Düz yerde koşuyorsun yani. Senin o topu kaçırmaya hakkın yok. Tamam mı Ronaldo? Senin o topu kaçırmaya hakkın yok. 2 gol atmışsın diye senin şımarmaya hakkın yok. Tamam mı? Adamların oyuncusu 8 gol atıyor, adam şımarmıyor. Atmaya çalışıyor, kendisine sinirleniyor. Ben niye 8 gol attım onu da atamadım. Sen 2 gol atıyorsun şımarıyorsun. Şımarık. Şımarık herif. Bu ne ya? Şımarıyor benim oyuncularım hemen ya. Adamın oyuncusu şımarıyor. Şımarmıyor. 8 gol atıyor. 8 gol. 8 8 bak. Diyor şımarmıyor diyor. Oynuyor oynuyor oynuyor. Diyor ah be atamadım 10 gol. Adam sinirleniyor sinirleniyor. O 8 gol atıyor şımarmıyor. Sen 2 gol atıyorsun şımarıyorsun. Ha! Saygısız. Uyumuş dakika olmuş ama size 10 dakika. Ne hıyar saçına bak. Arkadaşlar şu krem. Oy. Hoppa fake. Uy hup hup her. Hüp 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 hüper falin ben senin gelmiş geçmiş.
<gasps> Ne yapıyor? Forvet'e verecek. Forvet'e verecek. Saygısız herif. Uy. Uy, iyi vallahi iyi kurtardık. Gel la gel. Arkadaşlar içe doğru gidelim çünkü dıştan sonra kurtaramıyoruz. Kalbim duracak. Anam, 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 anam. Ulan ne yapıyorsun? Hoppa. Belki ara pas olsaydı goldü ama. Ronaldo'ya şımarık diyenin kellesinden keserim. Kim Ronaldo'ya şımarık diyormuş lan? Şımarık diyenin kellesinden keserim. Kellesinden kellesinden.
Burada ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, o maçı bitirdik 3-1. Videoyu duraklattım çünkü asabım bozuldu biraz. Neyse arkadaşlar, ileri diyoruz. Mücadeleyi ki tamamlayabildik. İşte iki oyuncumuz güçlendi. Hemen şu arkadaşımız da. Ne?
Tamam.
Evet arkadaşlar, yeniledik.
Kapatamıyorum. Sadece kapatamıyorum.
Evet arkadaşlar, 15.000 GP'mizi de aldık. Mücadele 3 geç diyor. Ama arkadaşlar bugün çok asabımız bozulduğu için yapmayacağız. Yapmayacağız. Neden? Çünkü arkadaşlar asabım çok bozuldu ya. Paramı alacağım ve bugünlük bu videoyu burada bitireceğim. 25.000 GP aldık. Bir de kutu açalım sizin için arkadaşlar. Kalbinizi kırmayalım.